Ya biz şu ana kadar programın içerisinde e, spor sponsorluğundan bahsettik. Hep hem DenizBank hem de takımların, kulüplerin, federasyonların e, bakışlarını anlattık ama sizler e, sporun dışında e, kültür sanata da önemli yatırımlar yapıyorsunuz.
Tabii. Çok ciddi yatırımlarımız var. İşte başlarken Afife Jale örneğini vermiştim ki ilk günümüzde bir sponsorluktu ama sonrasında İstanbul Devlet Senfoni, Türkiye Devlet Opera Bale, e, keza yine e, Bodrum Opera Bale e, festivalleri, bunların bunlar cumhuriyet kurumları ve e, bütçeleri çok dar, yani enstrüman alacak şey bulamıyorlar. O yüzden o, arka, e, o kurumlara özellikle desteği e, sürdürmeye çalıştık. Onun haricinde e, TÜRSAK gibi, mesela e, TÜRSAK ne yapıyor? İlk senaryo yarışması diye bir şey başlattı. Birçok insan senaryo yazıyor ama senaryo yazmak, kitap yazmakla çok farklı. Farklı matematikleri var. Bir filme gidersiniz hep aksiyondur. Filmden çıkınca şeyi unutursunuz. Ya bu filmde ne olmuştu? Çünkü o kadar çok final var ki birbirinden rol çalar. İşte bunlar hep bir matematiğe dayanıyor. Biz de o gençliği teşvik edip oraya çekebilmek için. Çünkü bu topraklar, Anadolu toprakları hikaye dolu. Yani Kurtuluş Savaşı'ndan, Birinci Dünya Savaşı'ndan ta geçmişe, Likyalılara, Frigya'ya bilmem oralara gitmenize kadar imkan tanıyor.
Tabii.
Her şeyden geçtim. Bobby Dixon, hepimiz Michael Jordan'ı izledik. Yani onun filmini yapsanız inanın gişe rekorları kırar. Çünkü adamın hikayesi bambaşka bir hikaye ve şeydeki o C S K A maçında uzatmadaki şeyle de finali yapıp bitireceksiniz. Maçı tek başına aldı ya, hatırlıyor musun abi?
Berlin'de.
Yani bir daha, daha uzatmayacaksınız. E, TÜRSAK, işte TÜRSAK'la böyle bir iş birlikteliğimiz var. Bunun haricinde çok sayıda e, e, kitap, belgesel gibi kültür yayınlarına desteklerimiz var. Kazılara, e, Anadolu'nun değerlerini ortaya çıkarmaya yönelik. E, elimizden geldiğince de bu desteği sürdüreceğiz. Tabii ki sosyal sorumluluk boyutunda öğrenci okutuyoruz, başka şeyler yapıyoruz. Hı hı. Onları çok, e, o sosyal sorumluluk olduğu için değinmiyorum ama diğerleri de e, inanarak